Türkiye Bağımlılıkla Mücadele Eğitim Programı kapsamında tütün bağımlılığı konusundan bahsedeceğim. Bağımlılık nedir? Bağımlılık kişinin bir şeye aşırı bağlanması, kullandığı bir nesne veya yaptığı bir eylem üzerinde kontrolü kaybetmesidir. Kişi bu durumun zararını görse bile bu ürünü kullanmaktan vazgeçemez. Maalesef sigara dünyada en fazla kullanılan ve en fazla zarar veren bağımlılık yapıcı maddedir. Ve yine maalesef sigaradan dünyada her yıl yaklaşık 8 milyon kişi ölmekte. Yani günde ortalama 22 bin kişi sigaradan dolayı hayatını kaybetmekte. Sigaranın içinde bilinen ve bilinmeyen 4000'den fazla zehirli kimyasal madde bulunmaktadır. Yanda bu maddelerin bazılarını görebiliyorsunuz. Bu maddelerin nerelerde ve hangi alanlarda kullanıldıklarını araştırarak zararları hakkında daha iyi bilgi edinebilirsiniz. Şimdi size tütün kullanımının kısa süreli etkilerinden, daha sonra ise uzun süreli etkilerinden bahsedeceğim. Kısa süreli etkileri: kan basıncının artması, beynin ve sinir sisteminin hızlı çalışması ve sonra yavaşlaması, iştahsızlık, ağızda kötü koku oluşumu, koku ve tat alma duyularının zayıflaması, el ve ayak parmaklarına kan akışının zayıflaması, beyindeki kan akışının yavaşlaması. Bunlar kısa süreli etkilerdi. Şimdi de uzun süreli etkilere bakalım. Sık sık nefessiz kalmak ve öksürmek, dişlerde sarı ya da siyah lekelerin oluşması, daha kırışık ve kuru bir ciltle olduğundan yaşlı görünmek. Kadınlarda ve erkeklerde kısırlık riski, kemiklerde kırılma riskinin artması, saçlarda kötü koku ve dökülme, tırnaklarda sararma. Sigaranın tetiklediği hastalıklar: ciğerlerdeki ve kalpteki kan damarlarının daralması ve kalınlaşması, solunumla ilgili enfeksiyonlar, kronik bronşit, zatürre, kalp krizi ve kalple ilgili hastalıklar, damar hastalıkları, kronik baş ağrıları, mide ülseri, astım, akciğer, böbrek, pankreas, gırtlak, mesane, rahim ve mide kanseri, parmaklarda kangren ve felç. Peki sizce sigara içmenin iyi olmayan yanları neler olabilir? Şimdi bunlara bakalım. Tütün bağımlılığı olan insanlar sigaranın ruh sağlığını iyi etkilediklerini ve hayatındaki sorunları çözdüğünü düşünürler. Fakat bu yanlış bir bilgidir. Sigara ruh sağlığımızı olumsuz etkiler. Sigara kişinin hayatına yeni sorunlar ekler. Sigara kişinin dış görünüşünün çirkinleşmesine ve kişinin kötü kokmasına neden olur. Kişinin kendisinde ve çevresinde birçok hastalığa sebep olur. Sigara kullanmak ayrıca maddi olarak zararlar doğurur.
Pasif içicilik. Sigara dumanına maruz kalmak kanser, kalp hastalıkları ve KOAH gibi birçok hastalığa neden olmaktadır. Siz sigara kullanmasanız bile başkalarının içtiği sigaranın dumanına sadece 30 dakika maruz kalmak uzun süreli sigara içiciliğinde ortaya çıkanlarla aynı fiziksel etkilere sebep olmaktadır. Unutmayın ki kimsenin bir başkasına bunu yapmaya hakkı yoktur. Elektronik sigara ve zararları. Elektronik sigara, tütün dumanına benzeyen ancak duman yerine aromalı nikotin buharı üreten pille çalışan cihazlara verilen addır. Tütün bağımlısı insanlar sigarayı bırakabilmek için elektronik sigara kullandığını söyleyebilirler. Sanılanın aksine elektronik sigaranın sigarayı bırakma konusunda yardımcı olmadığı ortaya konmuştur. Ayrıca yapılan çalışmalar elektronik sigaranın tersine bir etki oluşturarak nikotin bağımlılığını sürdürdüğünü ve bırakma davranışını engellediğini göstermektedir. Kaçak ve sahte sigaralar alışılmışın çok üzerinde nikotin ve karbonmonoksit içerdiğinden yasal sigaralardan çok daha büyük zararlara sebep olur. Ayrıca kaçak sigaraların satışından elde edilen paranın terör örgütlerinin kasasına girdiği bilinmektedir. Alınan her kaçak sigara paketi teröre destek verme anlamına gelmektedir. Peki ya nargile sanıldığı kadar masum mu? Bir nargilenin zararı 50 sigaraya eşittir. Sana uzatılan sigaraya bir kere hayır dersen daha sonrakilere de hayır dersin. Hayır demeyi öğrenin. Sigara ile ilgili yanlış bilinenler. Sigara sizi sakinleştirir. Bu yanlış bir bilgidir. Sigara ruh sağlığınızı olumsuz etkiler. Light sigara daha az zararlı. Bu yine yanlış bir bilgidir. Çünkü light sigaranın nikotin oranı normal sigara ile aynıdır. Sigara dumanını içime çekmiyorum. Bana bir zararı yok. İçe çekilmeyen sigara dumanı da hastalıklara neden olmaktadır. Pasif içici olmayın. Sigara sorunları unutturur. Sigara maddi ve manevi hatta sağlık sorunlarıyla birlikte yeni sorunlar ekler. Sigara zayıflatır. Sigara kişinin çirkinleşmesine ve kötü kokmasına neden olur. Şimdi de sigarayı bıraktıktan sonra vücudumuzda ne gibi değişiklikler olacağına bakalım. 20 dakika içinde nabız ve hızlı soluk alıp verme normale döner. 8 saat sonra kandaki oksijen düzeyi normal seviyesine döner. 24 saat sonra karbon monoksit vücuttan atılır. 48 saat sonra ise artan nikotin düzeyi ve azalan tat ve koku duyusu normale döner.
72 saat sonra soluk alıp vermek kolaylaşır. Enerji düzeyiniz artar. 2-12 hafta arasında vücuttaki dolaşım düzelir. Yürürken meydana gelen yorulma ve tıkanmalarınız azalır. 3-9 ay sonra akciğer performansı %5 ile %10 artar. Kısa süreli ve hırıltılı soluk almalar düzelir. 12 ay sonra kalp hastalıklarına yakalanma riskiniz %50 azalır. 12-36 ay içerisinde mesane kanserine yakalanma riskiniz %50 azalır. 5 yıl sonra kalp krizi ve solunum yolları ile ilgili kanserlere yakalanma riskiniz %50 azalır. 10-15 yıl sonra ise kalp krizi geçirme olasılığı sigara içmeyenler ile aynı seviyeye iner ve akciğer kanserine yakalanma riski içenlere göre yarı yarıya azalır. Bağımlılıkları hayatınızdan çıkarmanın yolu YEDAM'dan geçiyor. Ücretsiz psikososyal destek hizmeti almak için 444 79 75 YEDAM danışma hattına veya yedam.org.tr'ye başvurabilirsiniz.